Merhaba arkadaşlar, Sevim'in mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Allah'ımıza şükürler olsun. Tekrardan hayırlı Ramazanlar dilerim. Ee, bugün açılışı şöyle mutfağımdan yaptım. Mutfağımı topladım, temizledim. Bulaşıklarımı kaldırdım. Şimdi yemek koyacağım. Yemek koymadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ee, kanalıma vakit ayırıp izlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, böyle desteklerinizi devamını bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Lütfen rica ediyorum. Bu desteklerinizi esirgemeyiniz. Ee, herkese çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yemek koyarken görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, bugün ben lahana sarması pişireceğim. Ee, lahanaları buzluktan çıkarttım. Niye buzluktan çıkarttım? Ee, ben lahananın iyi zamanında alıyorum, sarıyorum. Sardıktan sonra böyle iple, bakın göstereyim. İple böyle top, bir top, bir top böyle e, bağlıyorum. Çünkü buzlu buzlu pişireceğim için açılmasın diye. Ee, şimdi bunu pişireceğim. Şöyle kemiğim var. Kemiği de koyacağım. İnşallah koyduktan sonra görüşelim. Arkadaşlar bakın, bu salçayı ben kendim yaptım. Ev salçası. Yazdan yaptım. Hiç bozulma olmamış. Kıpkırmızı duruyor gördüğünüz gibi. Bunu da göstermek istedim size. Kendi ellerimle yaptığım salçayı. Bakın kıpkırmızı duruyor daha. Evet arkadaşlar, sahurdan yine sizlere merhaba olsun. Ee, ben sahura şöyle yumurtalı ekmek kızarttım. Göstereyim. Böyle. Sonra keten böreğim var. Sonra peynirli ekmek fırına verdim. Böylece kahvaltımızı yapacağız. Bugün de böyle olsun bakalım. Herkese iyi sahurlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Videomu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı YouTube kanalıma unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese iyi sahurlar.